Hey, selam, ben ADAL. Tamam şakaydı şakaydı. Abi o kadar çok ADAL izliyorum ki yani sabah akşam artık rüyalarıma ADAL girmeye başladı artık. Aa! Alın lan, yiyin. Yiyin, çiftleşin, bol bol üreyin. Şimdi ben sizin yerinizi büyüteceğim, merak etmeyin. Domuzların yerini ve tavukların yerini büyüteceğim. Hemen şöyle bir çit yapayım. Biraz daha yap, biraz daha yap. Yeter ya sanırım. Yeter. Gel babali, koş.
Ula! 20 ağacı diyorum.
Oğlum domuzlarım aşağıya gidiyorlar. Gitmeyin domuz. Ananı gitmeyin. Gitmeyin. Aşağı gitmeyin. Hayır. Hayır. İçeri gir. İçeri gir. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. İçeri girin lan. Gir içeri. Gir. Ya abi ya. Üf. Aa! Abi şaka mıdır da? Ya ben orayı nasıl unuttum oğlum? Bir sürü domuz gitti aşağıya. Heh, işte böyle. Şimdi güzel oldu burası, güzel oldu. Şurayı da basamakla doldurayım. Düşmeyeyim aşağıya sonra. Ben bir mob farmı yaptım şuraya ama olmuyor kanka. Şeyler gelmiyor ya. İçine girmiyor zombiler. Aa, senin burada ne işin var la? Oğlum Niyazi sen burada ne yapıyorsun la? Bu neden olmuyor? Bilen var mı? Bak bir yerlerde. Onunu! Onunu! Onu! Onu! <laughs> Oğlum çatıyı gördünüz mü? Hayır hayır. Aa, ananın senin ben. Her şey gitti. Çabuk git. Çabuk git. Oğlum hepsi çatının üstünde doğmuş. Eşyalar, eşyalar. Sabah olsun, sabah olsun. Abi gündüz olsun artık, eşyalarım kaybolacak. Aa, buraya mı düşmüş lan eşyalarım? Aha vallahi burada. Ya vurmasana bir. Dur bir dur dur. Ya çık şuraya. Aha. Aha. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Baltam yok. Aa, balta gitmiş. Abi hayır ya. Balta içeride mi acaba ya? La dur, dursana. <laughs> Yumrukla öldüreceğim. Öleceğim ya. Öleceğim. Böyle böyle öldüreceğim. Hehe, öldürdüm. Johnny'ler. Balta gitti. Yapacak bir şey. Ananı. <gasps> Demirlerimin hepsi gitti mi? Demirlerim de gitti.
Icardi bilmiyorum diyor.
Abi hayır ya. Şimdi burayı ışıklandırıyorum. Şuraya bir kırayım. Abi şaka gibi ya gerçekten. Şu başıma gelene bak ya. Çatının 2 blok olduğunu fark ettim. Bu yüzden moblar da içeride doğmuyormuş. Yani nasıl böyle bir hata yaptığımın farkında bile değilim. O yüzden tekrardan çatıyı komple kırıp bir blok daha yükselttim. Kırmayı bitirdikten sonra eşek gibi çalışıp saatlerce zaman harcadığım çatıyı yükseltmeye başladım şimdi de. Ah Mito ah. 3 saat şu mob farmı yapmaya çalıştım. 3 saatte yıkıp tekrardan <laughs> yapmaya başladım. Neyse ki uzun uğraşlar sonrasında çatıyı bitirdim ve beklemeye başladım. Aha vallahi oldu. Vallahi oldu lan, farm oldu. Farm oldu. Oldu lan, oldu, sonunda oldu. Sonunda oldu Guiza. Sonunda oldu Guiza. Yes be. Şükürler olsun ya. Sonunda tamamladım burayı. Oha nasıl vurdu lan bana o? Aa, büyülü yay geldi. Kırılmazlık. Şöyle bir tane koyuyorduk, üstüne iki tane mi koyuyorduk? Aynen öyle. Şimdi benim elimde yay var da ok. Bir dakika, oklar burada mıydı? Başka okum yok muydu? Ha, şurada varmış. Arkadaşlar bana ip ve bol bol örümcek gelmesi lazım. İpim kaç tane var benim? İp. Hemen bir yatak yapmam gerekiyor. 2 tane ipim var ya, şaka gibi. Örümcek lazım bana. Bol bol örümcek öldürmem gerekiyor. Hemen şu farmlara, moblara bir gideyim. Oradan inşallah örümcek, birkaç tane de örümcek düşürebilsek süper olur. En azından örümceklerin iplerini düşürürsek yatak yapmış oluruz. Çünkü yatak olayı çok sıkıntılı olmaya başladı. Çok canımı sıkmaya başladı artık bu olay. Aha ip geldi lan. Aa ulan 8 sandım bunu ya. 3 taneymiş ya. Oo, bir tane daha ip geldi. Bir tane daha yün yapıyorum. Son 4 tane ipe ihtiyacım var. Son 4. Son 4 ip kaldı. Güzel, bir tane daha yünümüz oldu. Aa bir dakika, 3 tane daha ipim var benim. Aa 3 ipim daha varmış. Tamam. 3 ipim varmış. Son bir tane. 2 tane yünüm oldu. Aha vallahi geldi. Vallahi geldi. Tamam, 5 tane ipimiz oldu. Oh be, artık yatağımız var be. Ver yünleri baba. Yap şuradan yatağı. Dur bir dakika, bende boya vardı, boya. Şöyle miydi? Çok şey fark etti hayatımda şu an. Bu farm çok içime yaradı ya. Beni çok rahatlattı vallahi. Artık rahat rahat base'imi yapabilirim. Hatta bir yer yapacağım. Elimdeki bütün fidanları ekeceğim oraya. Orası sadece ağaç farmı olacak. Şunun arkasına doğru bir yer yapacağım. Elimdeki toprakları da kullanacağım. Şimdi bloklarımız büyük ihtimalle yetmeyecek. Önce tarlaların olduğu yere arkaya doğru. Oha. Niyazi geldi. Woohoo! Patlatıyor yine bir şeyler. Aha koyunlarım gelmiş. Oğlum bu kim lan?
Aa, bu yeni geldi lan. Oğlum benim koyun... Lan koyun nasıl zombinin arkasına oturdu? Ne ara oturdun oraya sen? Oğlum bu kim ya? Niyazi nerede ya? Ya Niyazi getir bana ya. Ben Niyazi'yi istiyorum ya. Johnny sen git, Niyazi gelsin lütfen. Hadi. Hadi gülüm. Hadi canım. Hadi canım benim. Hadi. İstemiyorum seni. Niyazi'yi gönder bana. Ya kim? Kardeşim sen bir git kardeşim. Hadi. Hadi güle güle. Bay bay. Niyazi'ye selam söyle. Çabuk gelsin. Şöyle kendime bir chest düzeni yaptım yani. Düzende değil de pek. Sadece burada bloklar var, yapılar var. Burada da işte elmaslar falan. 31 tane elmasım oldu. Lapisim de bayağı çoğaldı bu arada ya. Ama demir kaynağım az. Elimde fazla fazla 18 tane meşe fidanı, 18 meşe fidanı, 25 ladin ağacı fidanı var. O yüzden şuraya ağaçlık yapmayı düşünüyorum. Çünkü mutlaka bloğa ihtiyacım olacak. Ağaca ihtiyacım olacak. Daha sonrası için de hani daha fazla gelişmemiz için çok fazla ihtiyacım olacak. Böyle kıra kıra yetmiyor çünkü. Çok fazla zaman harcıyorum orada kırmakla. Evet, şimdi yanıma şöyle topraklarımı alıyorum. Bir stek toprak alayım. Şöyle tahta alayım. Bir stek daha toprak alayım. Ne olur ne olmaz. Yanımda bulunsun şunlar. Meşe kütüklerini kullanmak istemiyorum aslında ya. Basamak yapsam yeterli bence bana. Şu şekilde arkaya doğru, tarlamın arkasına doğru devam ettireceğim. Abi toprağım da yetmeyecek ki ya. Abi bize toprak lazım. Toprağımız yok. Ne yapacağız? Kazmaya devam edeceğiz mecbur. Yapacak bir şey yok. Aha, Niyazi mi geldi? Aa, Niyazi geldi, Niyazi geldi. Oo Niyazi, özledim seni be Niyazi. Özledim seni be. Maalesef başka çarem yoktu. Evimizi yapmak için önce toprak farmı yapıp sonra elimdeki fidanları ekerek ağaç üretimi yapmam gerekiyordu. Ve benim için de videonun en zor kısmı da işte burada başlıyordu. Hayasızca kazmaya başladım saatlerce. 40 tane toprağımız oldu. Güzel. Bunları da ekeceğim. Hatta yanıma diğer fidanları da alayım. Direkt ekeyim onları. Ben toprak kazmaya devam edene kadar onlar da büyümüş olur. Bayağı ektik. Çoğaltırız bunları direkt. Az oldu ama yapacak bir şey yok. Ne kadar yapabilirsem kârdır şu an benim için. Yaklaşık 33 gün oldu. Taşları bir pişireceğim. Tamam, şu taşları dönüştüreceğim. Şöyle bir şey yapacağım. Aa, bu ne lan? Aa, kar yağıyor lan buraya. Ağaçları bu şekilde farm etmek daha iyi ya. Hiç bloğum yokken şimdi bir sürü bloğum oldu. Neyse, taşlarım olduysa taşlarımla ufaktan ufaktan base'ime başlayacağım şöyle. Pişirdiğimiz taşları şimdi basamağa çevireceğim. Yani şuradan zaten yol yapacağız. Şöyle.
Güzel durdu. Güzel oldu. Olacak. Daha güzel olacak. Güzel görünüyor şu an ha. Oho, geldi. İki tane netherite'imiz oldu artık. İki tane. Oo, bir tane daha geldi. Evet abi. Sonunda saatler süren uğraştan sonra çok yordu. Çok yordu toprak. Toprak çok yordu ya. Günaydın, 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 günaydın. Haydi evi bitiriyoruz. Let's go. Abi yine yetmeyecek ya. Yine yetmeyecek. Toprağımız bitti. Hayırlı olsun. Kazmaya devam. Yapacak bir şey yok artık. Haydi abi az kaldı. Haydi. Bıktım. Bıktım, bitti. Saatler süren uğraşlardan sonra sonunda base'imizi yapacağımız platformu kurdum. Umarım siz de beğenip like atarsınız ve bu emeğin karşılığını verirsiniz.
Şöyle bir bakayım. Yani fena durmadı. Çatıyı bitirdik artık. Evin etrafını ışıklandıracağım şimdi. Fener yapmayı düşünüyorum tabii. Büyük ihtimalle alt katı da, şu alt boş gördüğünüz kısmı da büyük ihtimalle chest odası yapabilirim. Oy, çok güzel oldu be. Bence gayet güzel görünüyor ya. Hoşuma gitti. Camlarımı da tamamladım. Buraya da şimdi bir kapı yapacağım ama önce bir uyuyayım. Sabah olduğunda hemen bir tane makas yaptım kendime ve yaprakları topladım. Şöyle de kendime süs yaptım. Bence gayet de güzel durdu ya. Yakıştı. Biraz kısa oldu burası. Bence burayı bir tık daha yükselsem daha tatlı olur gibime geliyor. Deneyeyim bakayım. Eğer evimiz için aklınızda bir fikriniz varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Yani caniler, sıkıntı yok. Ona göre değerlendirir, güzel şeyler yapabiliriz. Siz de kafanızdaki fikirleri bana söyleyin. Ben de ona göre bir şeyler yapayım. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok çok teşekkür ederim. Sizin desteğiniz bu videoları yapmam için en büyük motivasyon zaten. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın Johnny'ler. Bay bay.